Keşfette gezerken hayvan hibritleri hepimizin önüne düşmüştür. İki hayvan birleşip tek bir hibrit oluşturuyor. Gelin bunlar nasıl yapılıyor detaylı olarak inceleyelim. Bir önceki videomuzda A'dan Z'ye bir YouTube kanalı kurmuştuk. O adımları tekrar göstermiyorum. Şimdi ChatGPT'ye geliyoruz arkadaşlar. ChatGPT'den bize prompt vermesini isteyeceğiz. Yani bu görselleri nasıl ürettireceğiz? Hangi yazıyla ürettireceğiz? Bunu ChatGPT'den alacağız. ChatGPT'ye geldik. Diyoruz ki selam. Selam, ben yeni bir YouTube kanalı açtım. Burada hayvan hibritlerini paylaşacağım. Bunu yazdım, gönderelim. Bana iki tane prompt vermeni istiyorum. Siz de arkadaşlar burayı benim gibi detaylı olarak yazarsanız, yapmak istediklerinizi önceden belirleyip ChatGPT ile konuşarak hallederseniz daha iyi olur, daha verimli olur. Bak, kendi yazdı. İki hayvanın bir arada yer aldığı detaylı bir sahne. İkinci prompt ise bu iki hayvanın birleşiminden oluşan fantastik bir hibrit yaratığı betimleyecek. Hangi iki hayvanı kullanmamı istersin? Şimdi ne isteyelim? Boğa ve goril. Gönderdim. Bak, bunu oluşturdu ama biz promptları İngilizce olarak isteyeceğiz arkadaşlar. Promptları İngilizce olarak ver. Neden İngilizce? Çünkü çoğu site arkadaşlar sizin oluşturduğunuz görselleri Türkçe olarak kabul etmiyor. Türkçe olarak detaylı olarak anlayamıyor. Gelelim şunu kopyalayalım. Bak, aslında iki tane bizim promptumuz oldu. Tekrar şuraya detaylı göstereyim. Yaptığım içeriği anlattım. Hayvanın promptunu vermesini istedim. İki hayvan şimdi hibrit olarak bildiğim için buradan hibritini verdi. İlk olarak birbirinin, yani iki hayvanın yan yana olduğu görsel. İkincisi de bu hayvandan oluşan hibrit verecek. Şimdi hangi siteden yapalım? Yapacağım site Krea A I arkadaşlar. Buradan yapabiliriz. Buradan Generate Image diyoruz. Şu şekilde geliyorum buraya. Birinci promptumu aldım. Kopyaladım ve yapıştırdım. Dikey içerik üreteceğiz. Şuradan hemen dikey seçtim ve generate diyorum. Bakın. Boğa ve goril aynı ortamda, aynı yerde, aynı şeylere sahip, işte ışık efektlerine.
Bir like at be.
Bu olur. Bu olur mu? Olur. Şimdi ikincisini isteyelim.
İkincisini aldım. Yapıştırdım. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan takip ediyor musun?
Bak, ikisinin birleşiminden bir hibriti ortaya çıkardı.
Et, et Mehmet Nohutçu A I.
Aslında bitti. Hibritimiz oluştu gördüğünüz gibi. Diyorum ki bu ortamlar daha korkunç olsun. Bak şimdi korkunç, koyu bir şey yapacak. Bakalım. Hani şimdi boğa ve goril daha güç olduğu için bize de güç tarzı bir yerler olmasını istiyorum. Tekrar yapıştırdım. Bak daha hoş oldu. Birbirine daha sinirliler. Tamam. İkincisini alalım. Yapıştırdım. Bak bence çok daha iyi oldu. Şunlar normalken bunlar biraz daha korkunç oldu. Şimdi Krea A I ücretli ama bu benim şu an kullandığım kısım ücretsiz. Günlük yirmi yirmi beş tane fotoğraf yapabiliyorum. Siz dersiniz ki ya ben buna yapamadım, işte hemen doldu. Mesela ne Canva'dan değerlendirebiliriz arkadaşlar. Canva Dreamlab. Buraya da e, ücretsiz olarak, buradan da ücretsiz olarak bir ay kullanabiliyorsunuz. Bir ay boyunca buradan görseller üretebilirsiniz. Hemen tekrar şu promptu yapıştıralım. Bu da dikey olacak. Bakalım ne üretecek. Bu üretirken hemen gidelim ikinci promptu da kopyalayalım. Bak burası daha ilgi çekici oluşturdu benim için mesela. Bakalım hibritimizi nasıl oluşturacak. Bence çok iyi. on numara. Bak şimdi karşılaştıralım. Kanlı bir güneş ya da kanlı ay diyelim. Aynen ay. Sis var. Sinirli ve sinirli. Bu biraz daha e, üç D şeklinde olmuş. Yani çizim şeklinde. Ama gelin ikisini de deneyelim. Şimdi buradan hangisini alacağız? Şunları almayacağım. Bunları alacağım. Şu biraz hoşuma gitti. Bunu indiriyorum. Bunu indirdim. Daha sonrasında ise yaptığımızda şunu indiriyorum. Bakalım. Aynı ikisini de indi. Daha sonrasında buraya geliyorum. Buradan
Hmm. Şunu seçebiliriz. Bunu seçtim. Görseli indirdim. Buradan da şu daha hoşuma gitti. Buradan da bu görseli indiriyorum. Tamam. dört tane görselimiz oldu arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem Kling A I'ye girmek. Şimdi Kling A I'da oturumumuzu açtınız arkadaşlar. Kling A I normalde ücretli bir uygulama. Ama biz ilk girdiğimizde bize üç yüz altmış altı kredi veriyor. Diyor ki bu senin deneme kredin. Bunu kullan. Şimdi bunu bittikten sonra bu yenilenmiyor. Buradaki ondan sonra ücretini alacaksınız. Ama bununla aşağı yukarı on beş yirmi tane video üretebiliyorsunuz. Bu yüzden ben ücretsiz kısımlarını kullanıyorum. Ücretli olduğunda bırakıyorum hesabımı. Hemen başlayalım. İndirmiş olduğum birinci görseli alalım. Şimdi burada Kling bir nokta beşi seçerek Start ve End frame'lerini verebiliriz. Buradan şimdi Start'ı tıklıyorum tekrar. İkinciyi aldım. Şimdi yaptığım şeyi detaylı olarak anlatayım ben size. Kling A I'dan bir nokta beşe geçtim. Buradan Start Frame ve End Frame. Yani benim başlangıcım bu ve bitişim bu dedim. Bununla bunun arasında bir geçiş verecek. Şöyle ChatGPT'ye tekrar gidiyorum. Bana birinci görselden başlayıp ikinci görseli geçiş olmadan aynı ekranda bir aynı ekranda dönüştürecek diyelim. Video promptu ver. Bakalım nasıl bir prompt verecek. Aynen. Bayağı detaylı verdi. Umarım bunun hepsini Valla nasıl bulduğumu bakacağız. Hepsini alabiliyorsa Kling A I benim için sıkıntı yok. Rozar aslında alıyor. Tamam. Varmış. Generate dedim. Şimdi end frame ve yani start frame ve end frame dediğim için otuz beş kredi ve benden iki saatlik bir süre istedi arkadaşlar. He, şu an on dakikada yapacakmış. Normalde ben bunu iki saatte yaparım ama senin için on dakikada yapacağım diyor. Yanlış anlamadıysam. Şimdi bu okey. Hemen ikincisine de yapalım aynısını. Yükledim.
Yine bunu end frame'e attım. Tekrar yükledim. O da start frame'e vermiş oldum. Şimdi bundan buna geçeceğiz. Yine aynı prompt durabilir. Generate dedim. Bir generate edilsin tekrar. Şimdi iki tane videomuz oluşuyor arkadaşlar. Biri dört dakika, biri on altı dakika dedi. Tamam, ikisi de oluşuyor. Şimdi biz ne yapalım? Bir de mesela bunlar geçiş olacak ya. Geçiş olmadan hallerini biraz hareketlendirelim. İlk görsel için oldukları hayvanların oldukları yerde sinirli bir şekilde bekledik bir video promptu.
Bir like at be. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan takip ediyor musun?
Ve dursana ya.
Et, et Mehmet Nohutçu A I.
Bir video promptu ver. Oluştursun. Bakalım detaylı bir prompt veriyor. Arkadaşlar ChatGPT'de ücretsiz olarak kullanıyorum. Ücretli olarak kullandığım hiçbir şey yok. Şunu C T R L A, C T R L V biraz fazla geldi diyor. Yapacak bir şey yok. Generate. Bunu da oluşturuyor. Bunu da şunu da yapalım. Aynen. Bunu da generate diyorum. Bak bunları otuz beş otuz beş verdim. Normalde yapmanız gereken size tavsiyem back to dashboard deyip şuradan tekrar A I video deyip aynı şekilde bak aynı video yapıyorum. Aynı fotoğrafı tıkladım. Hala bir nokta beş. Aynı promptu verdim. Bak yirmi kredi. Ama biz otuz beşe yaptık. Niye? Şunlara otuz beş ödedik diye otuz beşte kaldı bu. Bunları da otuz beşten aldı. Ama dediğim gibi buraya gelirsiniz. Back to dashboard yani ana sayfaya gidip buradan tekrar A I video dediğinizde bunlar gelir. Yani yirmiye düşer. on iki dakika, yedi dakika, yedi dakika, ona bir saat, bir saat mi diyor? Kling A I'de yaptığımız bütün videolar şu anda bitti. Kling A I'ye vermiş olduğumuz fotoğraf ve promptların karşılığında içeriklerimizi ürettik arkadaşlar. Baştan başlayalım incelemeye. Şuraya geliyorum. A I video diyorum. Şuradan başlayalım incelemeye. Bakalım. Bu çekiliyor ve görselimiz geliyor.
Yani olabilir. Burada bir parçasını alıyor. Bir geçiş yapıyor. Şu geçiş biraz küt olmuş. Yani çok hızlı geçmiş. Üçüncüsüne bakalım. Burada ikisini almıştım mesela. Bunlar sanki hani önceden planlanmış gibiydi. Burada bakalım prompttan ne elde etmişiz. Böyle birbirinin sinirli oluşu. Mesela şurayı da diğerini ekleriz. Bak şu ikisi aslında birbirinin benzeri olarak kullanılabilir. Çok benzemiyor ama kullanılabilir. Şuna tıklayalım. Wow. Çok iyi. Yani efekt olarak, geçiş olarak çok iyi olmuş. Buna bakalım. Vay. İşte bu. Aradığımız bu. Mükemmel. Evet, tekli olarak vermek gerekiyormuş. Tamam. Burada oluşturamamış ama şu bayağı iyi olmuş. Tamam, aradığımız aslında bu. Bu çok iyi olmuş. Şurada prompt yetmemiş. Prompt fazla geldiydi burada. Promptu daha kısa vermek gerekiyor. Ama güzel. Şu an okey. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunların hepsini indirelim. Baştan başlayalım. İndir. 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 dört oldu. beş. altı ve yedi. yedi tane video yükledik. Şimdi CapCut'ı kullanabilirsiniz. Ben Premiere Pro kullanacağım. Premiere Pro'm olduğu için. Premiere Pro'yu açıyorum. CapCut'ı da çok rahatlıkla telef- telefondan, bilgisayardan kullanabilirsiniz. Premiere Pro'nun açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Beklemeden kendimiz oluşturalım bir tane. Yes dedim. Şimdi buraya indirdiklerimizi atalım. Şimdi şu WhatsApp ne onu söyleyeceğim. Bu WhatsApp böyle önümde gezerken Instagram'da bir yerde vesaire. Bir tanesini sevdim. Aynı şey hibrit video. Burada da sesini alacağım. Bu videonun sesini alacağım. Sıkıntı yok yani o konuda. Şimdi bunların hepsini bir izleyerek kompozisyon yapalım. Mesela burada ikisi iken kendi başına çekiliyor. Bunu alalım. Bunu ilkine atalım. Şimdi ikincisinde neydi? İkincisinde de şeyi gösteren.
Bizim şu an heh, bunu gösteren bunu aldım. Şimdi şurada hemen bir kompozisyon yapalım. Şöyle yapacağım. Şuradan şuraya kat atacağım. Bunu da şuraya kat atayım. Şunu üstüne çıkaracağım. Şöyle bunu biraz küçültme değil de sola alacağım. Bunu da hafiften sağa alacağım. Bakalım nasıl olacak. Şunları üstüne koyalım. Bir dursun. Şu anlık beğenmedim. Burada konuştukları nerede? Bu olabilir. Bunlar direkt şey çıktı. Ben sekansımızı kapatalım. Tekrar atalım. Bir like at be. Mesela onu alınca şunu da koyalım. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan takip ediyor musun? Et, et Mehmet Nohutçu A I. Bak, o orada oynarken bak şimdi başlangıçta şura. Buradan başlatalım. Oynuyorlar. Oynaşıyorlar. Kavga ediyorlar. Şurada dur, şu gitmesin. Şu gitmeden tam şurada bu girsin. İçerikleri aynı fotoğraftan üretmediğim için şu an birleştirmek biraz zor olacak. Ama ikisi de çok güzel olduğu için ikisini de kullanıyorum. Tam şurada ittiriyorken tam izleyemedim. İttiriyorken böyle bir şey ve canavarın gelmesi. Bakalım. Yani olabilir. Daha şu da şuradan başlasın. Frame'ini ayarlıyorum. Aynen. Şurada.
Olabilir. Şunu koyalım. Bunun efekt kontrolü yapmamız lazım. Hepsini yapacağız zaten. Aslında bu şeyi çok iyi. Bak, farklı fotoğraflara uğraşmayalım bence. Aynı fotoğraflara uğraşalım. Aynı. Şunları aldım, bu tarafa koydum. Şimdi aynı olduğu için bunları şöyle bir birleştirelim bakalım. Geçiş biraz küt oluyor ya, onu beğenemedim. Aslında bunu e, efektle de çözebiliriz. E, transmission, diverse, film diverse ile daha da küçültelim. Olabilir. Bak şu an bence okey. Hatta Morph Cut diyelim. Şunu değiştirelim biraz. Morph Cut yok. Cross Cross değil. Bak bu daha iyi sanki. Irish. Bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Bunlar daha iyi gibi. Şurada var mı? Yok. Ben burayı hiç karıştırmıyorum. Bunu kapatayım ben direkt hatta. Onlar sizde olmayacağı için hiç uğraşmayalım. Birazcık daha kısayım. Daha tak olsun. Tamam. on numara. Bak ilk videomuz hazır. Şu ikincisine bakalım. İkincisinde de ikincisinde de işler aynıydı. Görseller aynıydı.
Bu aslında kendi başına bir şey. Bunu da koyabiliriz. on numara ya. Bak şimdi kullanmadığımız ne var? Şu var. Bunu bir daha mı üretmişiz bunu? Dur şunu görsün. Bundan sonra yine bu devam etsin. Aynı görselde olabilir. Artık bundan sonra sanki yakınlaşıp direkt oluyormuş gibi değerlendirebiliriz. on beş saniyelik yeter. Şimdi ee, şu filigranı kaldıralım. Şu yüz dokuz. Bunu daha yakınlaştırmışız.
Bir like at be.
yetmiş iki oldu. Bu da yüz dokuz olsun. Bunda da filigran var. Şöyle iyi. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan takip ediyor musun?
Bakalım.
Et, et Mehmet Nohutçu A I. Güzel. Şurada ama fotoğraf zaten duruyor gibi. Oynuyor. Bir anda söndü ve bum. Çok iyi. Bunu aslında efekt kullansak daha iyi olur. Ama efektlik şeyimiz çok yok gibi. Yani bir tane site vardı. Efekt ücretsiz olan. O da ücretsizlikten kalktı. Şimdi bu böyle olduğu için biz birazcık daha patlama noktasına denk getirmemiz lazım. Bak bu şarkıyı kullanıyorsak tam şuraya kat attım. Tam patlama noktası orası ya. Şimdi yapacağımız şey şöyle, aslında şunu da kısabiliriz. Şu noktası, hatta şu noktasıyla birleştirmemiz lazım. Yapacağımız ne? Şu görseli birazcık daha kısmak olacak. Hatta daha fazla kısalım. Şunu buna birleştirelim. Sonra şunu uzatalım. Böyle daha iyi aslında, hiç geçiş koymadan. Şöyle sesimizi ayarlayalım. Sizi biraz rahatsız ediyor olabilir. Kusura bakmayın.
Çok iyi. İşte bu tarz videolar yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Ne yaptık? ChatGPT'den komut aldık. Daha sonrasında Kling Krea A I, Canva kullanarak bunları fotoğrafa döktük. Sonrasında Kling A I kullanarak da bunları hareketlendirdik. Bitti arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Oldu bitti. Kendinize iyi bakın. Umarım bu videoda anlaşılmayan bir nokta yoktur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone oldun mu?